Kilo vermeyi zorlaştıran ama pek de konuşulmayan o konulardan bahsediyoruz bugün. Öncelikle bu video size kilo verdiren taktikler, beş adımda metabolizmanı hızlandır gibi bir video değil. Bu video gerçek bir video. Bu video benim tamamen klinik gözlemlerime istinaden danışanlarımda kilo yönetimini zorlaştıran faktörlerden bahsediyor olacağız. Öncelikle en sık gözlemlediğim şeylerden biri. Hocam ben aslında gün içinde çok yemiyorum. Öğlen yemeğe ihtiyaç bile duymuyorum. Bir şeyler atıyorum ağzıma yetiyor ama gece kendimi tanımıyorum. Buzdolabının önünden kendimi alamıyorum diye başlayan senaryo. Bu senaryo çok tanıdık çünkü birçoğumuz gerek gün koşturmacası, gerek kendi başımıza kilo denetiminde kalori azaltma gayesiyle yapmış olduğumuz öğün atlamaların biri. Sirkadiyen ritim gereği vücudun aslında en çok enerji ihtiyaç duyduğu saat sabah öğlen saatleridir. Siz bu öğünleri ister bilinçli ister bilinçsiz atlayarak geçirdiğiniz zaman gün içerisinde o enerji ihtiyacımız aslında akşamleyin çıkmaya başlıyor. Akşam tüketme ihtiyacımız daha da artıyor. Siz sabah örnek veriyorum kahveyle geçiştirdiniz. Kan şekeri düşüyor, tamam mı? Öğlen bir şeyler atıştırdım atıştırmadım geçiştirdim. Düşmeye devam ediyor. Bu düşen şeker akşam olduğunda buraya yakalayabilmek adına ya daha fazlasını ya daha tatlısını tüketmek istiyor. Bu yüzden doymak bilmiyoruz veya öğünden hemen sonra canımız tatlı bir şeyler tüketmek istiyor. O kan şekerini tekrar regüle edebilmek adına. Ama şöyle bir haberim var. Maalesef akşam saatleri vücudun dinlenmeye geçtiği saatlerdir. Yani sizin aslında vücudunuzun çalıştığı saatte ona bir şey vermiyoruz. Dinlenmeye geçtiği saatte de çok yüklü miktarda öğün veriyoruz. Bu da onun sindirmesini zorlaştırıp maalesef genellikle yağ dönüşümüne destek oluyor. Bu şey demek olmasın, aman akşam çok hafif yiyeyim, akşam sekizden sonra bir şey yemeyeyim demek değil bu. Dengeli dağılımdan bahsediyorum. Eğer gün içinde yeteri kadar tüketmezsem akşam haddinden fazla tüketim yapar, birazcık daha vücudun metabolizmasını zorlarım. Öğün kontrolünü zorlarım demek oluyor bu. O yüzden lütfen ihtiyaçlarınızı güne düzenli bir şekilde bölmeye çalışın. Bir diğerim acele etmek. Ben buna çok üzülüyorum. <laughs> Yani şöyle, bizim yapmaya çalıştığımız şey, beslenme uzmanlarının yapmaya çalıştığı şey sadece size bir kalorilik liste verip o kalorilik listenin vücutta etki etmesini gözlemlemek değildir. Beslenme davranışını değiştirmeye çalışırız biz kişilerin. Yani kişiye kilo aldıran faktör her neyse onu ortadan kaldırmamız gerekiyor ki kişi kilo verdikten sonra bu kalıcı olsun. Belli bir yaşınıza kadar getirmiş olduğunuz alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışıyoruz. Biz bir anda kilo almadık ki bir anda verelim. Bu davranış tarafı. Bir yandan da vücudun fizyolojik tarafı var. Şimdi hücrelerin adapte olması, yağın yakılması, vücudun kendi sistemine alışması zaman alır. Zaman alacak. Bu süreç zaman alacak bir süreçtir. Ama bu zaman kendi vücudunuza doğrudan dokunduğunuz ve yatırım yaptığınız bir zamandır. Lütfen o yüzden işte ay işte bu kadar zaman üç ay oldu ben hala bu kadar kilo verdim, beş ay oldu ben hala buradayım demek yerine beş ay oldu. Ben işte hayatıma meyve tüketmeyi kattım. Ben paketli gıdalardan uzaklaştım. Evimde yemek yapmaya başladım. Öğün saatlerimi düzenledim. Artık susuyorum. Artık işte çay kahve tüketimim azaldı gibi gibi şeylere odaklanıp bakmak çok daha kalıcıdır. Veya işte akşam yemeğinden sonra canım tatlı istiyor. Ben bunu nasıl çözüm bulabilirim? Gün içinde öğünlerimi tüketiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ona rağmen canım istiyor. Acaba sorun ne? Gibi bir bakış açısı çok daha kalıcı bir değişime yardımcı olacak bir bakış açısıdır. O yüzden lütfen acele etmeyin. Sakin olun, vücudunuzu dinleyin, kendinizi gözlemleyin. İhtiyaçlarınıza göre beslenme ögesini tamamlamaya çalışın. Yoksa öbür türlü bir hafta on gün sıkayım dişimi, aç kalayım, vereyim kilo. E ne olacak sonra? Sonra tekrar kendi üzerime geldim. E tekrar kilo artışı, al ver, al ver, al ver. Bunların her biri metabolizmayı negatif etkileyen faktörlerdir. Dolayısıyla önce zarar vermeden olabildiğince kendimi anlayıp, tanıyarak, ihtiyaçlarımızı gözeterek vücudu besleme işi olarak görün bunu ve devam edin. Bir diğerim sürekli yasaklar listesiyle yaşamak. Ben buna da çok üzülüyorum. Mesela işte danışan geliyor bana soruyor ki hocam işte lahmacun yiyebilir miyim? İşte diyette çikolata olur mu? İşte örnek veriyorum brownie. Çok seviyorum ama kilo verene kadar yemeyeceğim. Neden? Sen kilo verdikten sonra o tatlıyı yemeyecek misin? Yiyeceksin. E, kilo verirken de ye. Nasıl yenileceğini öğren en azından. Gün içinde nasıl dengeleyebileceğini öğren ki bu iş kalıcı olsun. Şunu karıştırmayın lütfen, şunu unutmayın. Diyet böyle bir haftalık, on günlük, kilo verene kadarlık bir süreç değildir. Diyet bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzı vücudunuzu besleyen ve vücudunuzun sağlıklı yaşlanmasına yardımcı olan şeydir aslında. Diyetisyenlerin işi kişilere sadece kilo verdirmek değil. Bizim asıl işimiz kişinin planlamasını yaparken o kişinin yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarını düşünerek o planlamasını yazmaktır, tamam mı? Komple yasaklayarak sadece diyette yazanlarla giderseniz öyle ömür geçmez. Diyette her şeyi tüketebilirsiniz. Yeter ki nasıl tüketeceğinizi, ne yerine geçeceğini, neyin yerine geçeceğini, ne demek olduğunu bilin, hayatınıza devam edin. Bu kadar. Bir diğeri tartıyı tek başarı kriteri olarak saymak. Ben buna bir diğer deyişle kendini tartıya indirgemek diyorum. Tartı senin yaptıklarını tek başına ifade edemez. Tartıya etki eden birçok faktör var çünkü. Özellikle de kadınsanız doğru düzgün tartı ölçümü bile alamıyoruz çoğu zaman. Seyahat faktörü var, adet dönemi var, hastalık var, stres var, uykusuzluk, kafein vesaire birçok faktör aslında tartıya etki edebilen faktörlerden. Dolayısıyla siz her şeyi çok güzel yapıp tartıda istediğiniz sonucu görmediğinizde şu olabiliyor: ben başaramıyorum veya ben yapamıyorum. O zaman ben neden bununla uğraştım? Tartıda eksi görmedim, o zaman bunu yiyemem. Veya tartıda çok güzel eksi gördüm, o zaman kendime bir ödül. Bir tartı sizin ne yiyip ne yemeyeceğinize karar vermemeli. <laughs> Bir. Yani ve bir tartı sizin günlük modunuza, enerjinize de karar vermemeli. Olması gereken şey siz İyi besleniyor, hareketinizi yapıyor, suyunuzu içiyor, uykunuzu alıyorsanız zaten bir vadede tartıya yansımaya başlayacaktır. Tartıyı ben hep şey gibi görürüm. Böyle güzel bir arazide bisiklet sürerken tekere bakmak gibi. O tekere bakmak sizi bir vadede yere bile düşürebilir. Dolayısıyla siz bu yolculukta diyetinizin hayatınıza olan etkisini gözlemlerseniz nasıl enerjinizin arttığı, bağışıklığınızın nasıl güçlendiği, o wellness dediğimiz iyi hissiyatın nasıl arttığı, pek çok faktörü nasıl iyi yansıdığını gözlemledikçe inanın işler çok daha keyifli bir hale gelmeye başlıyor. Dolayısıyla lütfen tek başına sadece tartıyı başarı olarak görmeyin. Tartı bizde buzdağının görünen yüzü. O altta yatan pek çok güzelleştiren faktör var. Onlara odaklanmaya çalışın. Bir diğeri kendimizi insan gibi görmemek. Ne demek istiyorum? Sanki bir robotmuşçasına tamam kalorimi kısıtlıyorum, almam gereken makrolarımı alıyorum, hareket ediyorum, her şeyi yapıyorum ama niye gitmiyor? Çünkü biz bir insanız ve demin de söylediğim gibi tartıya etki eden birçok faktör var. Uykusuzluk, kafein alımının artması, stres faktörü. Bakın tek başına uyku faktöründe ben bir danışanımla çok çok net hatırlıyorum. En son altmış beşlerdeydik kilosunda. Bir geldi kontrole, tartıya çıktı altmış yedi. Hep düzenli gidiyor. Ekstra bir durum olduğunda bilgim oluyor. Öyle bir şey de olmamış. Laflarken, konuşurken söyledi işte. Ben dedi işte dün akşam kanepe uykusu yatmıştım. Daha televizyon karşısında uyuyakalmışım. Yerime geçtim geldim sonra. Dedim ki yüksek ihtimalle bundan. Yani evet bizler de biliyoruz, anlatıyoruz uykunun neden faktörü etkisini ama kendi adıma da en net gördüğüm zamanlardan biriydi gerçekten. Sonra dedim ya siz dedim bir düzgün uyuduğunuzda bir gelin hani bakalım, evi de yakındı zaten bize. Neyse üç gün sonra geldi, iki buçuk kilo vermiş. <laughs> Yani olur mu üç günde iki buçuk kilo? Verilmez. E çok net bir şekilde demek ki geçenki almış olduğu artı iki kilo artı iki kilo değildim. Demek istediğim de bu. Bazen tartıya bir gece öncesindeki uykunuz, bir gün öncesinde yedikleriniz, adet durumunuz, stres faktörünüz gibi şeyler yansıyabiliyor. Aldırış etmeyin, yolunuza devam edin. Böyle şeyler de etki edebiliyor. Çünkü insanız ve vücudumuz tahmin ettiğimizden daha hassas. Bir diğeri ya hep ya hiç. Genellikle mükemmelliyetçiler olur. Hani bu profilde olan danışan şöyle gelir bana. Hocam ben zaten ben iyi bir öğrenciyimdir. Ne derseniz onu yaparım. Her şey hani istediğiniz gibi olur. Ben görev adamıyımdır. Oysa ki burası gri bir alan. Biz bir makine değiliz. Tüm her şeyi de diyete göre entegre edemeyiz. Benim kurallarım değil, ortak bulacağımız kurallar geçerli olmalı ki bu süreç kalıcı olabilsin. Çünkü gelip sizi olması gereken kalıba sokarsak, o kalıbı çıkarttığımız zaman ne olacak? Kendi özelliklerimiz tekrar gelmeye başlayacak. Bizim hep işimiz şunu söyleriz. Kişiye kilo aldıran faktör neyse onu ortadan kaldır ki işler kalıcı olabilsin. Yani örnek veriyorum, kişiye kilo aldıran faktör sosyal hayatımı, iş seyahatlerimi, Gece yemeleri mi, stres yemeleri mi, bunların her hangisi ise onu anlayıp yapılan hatayı çözebileceğiz ki sonuç kalıcı olsun. Yoksa siz işte ben mükemmel bir şekilde diyet yaparım diye başladığınızda vermiş olduğumuz listeyi harfiyen yaptığınızda e tamam diyet zaten kilo verdirecek. Benim diyete sınadığım yok ki. Ama olay onu yaparken nasıl yaptığınız, zorlandım mı, kolay mıydı, entegre edebildim mi kendi hayatıma? Bunları yapacağım ki işleri kalıcı bir şekilde değişimini görelim. Yoksa iş şu raddeye geliyor, tehlikeli olan kısım o siyah beyazda. Ya mükemmel yapıyor ya da yapamıyorsam, eğer bir etken çıktıysa karşısına, işte belki sosyal bir ortama gitti, işte gitti, örnek veriyorum bir pasta yedi, doğum gününde bir pasta yedi. Aa, pasta mı yedim? O zaman diyet bozuldu. Madem pasta yedim, şu patates kızartmalarından da yiyeyim. Oysa ki diyetin bozulabilen bir şey olmadığını fark ettiğimizde işler değişiyor. Diyet al sana listeye bunu yap değildir. Diyete etki eden psikolojik, sosyolojik, kültürel pek çok faktör vardır. Bu faktörlerle beraber benim bunu yapabilmem gerekiyor ki işler kalıcı olsun. Yani siz bir bayramda, seyranda gidip anneannenizin yaptığı işte kekten poğaçadan yiyemeyecekseniz diyetin de çok bir anlamı yok açıkçası. Bunu nasıl yapabileceğimizi bilmemiz gerekiyor ki işler devam etsin. O yüzden lütfen acele etmeyin. Her insan gerçekten çok biriciktir, parmak izi gibidir. Her insanın ihtiyaçları farklıdır. O ihtiyaçları anlayarak, kendinizi tanıyarak ilerleyin ki ve gerekirse bir uzmandan destek alın ki daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilin. Yoksa maalesef bu iş biraz toksikleşebiliyor.